Selam millet, ben Gözde, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çevremizdeki en çok vakit geçirdiğimiz insanları ve onların bizim üzerimizdeki etkileri hakkında konuşacağız. Amerikalı girişimci Jim Rohn diyor ki, insan en çok vakit geçirdiği beş kişinin ortalamasıdır. Ve bu cümle zaman içerisinde bir kişisel gelişim klasiği haline geliyor arkadaşlar. Düşündüğümüzde en çok vakit geçirdiğimiz insanlar kimler? Aile fertlerimiz, arkadaşlarımız değil mi? İşte aile fertlerimizle ilgili bir hikaye anlatarak başlayacağım. bin dokuz yüz altmış beş yılında Laszlo Polgar adında bir satranç öğretmeni Clara adlı bir kadına sürekli mektuplar yazmaya başlıyor. Laszlo'ya göre arkadaşlar yetenek diye bir şey yoktur. Her şey sıkı çalışmanın bir sonucudur. Ve bu konuda bayağı katı görüşlere sahip. Clara Laszlo kadar olmasa da, yani Clara düşünüyor ki işte sıkı çalışarak iyi bir yerlere gelinebilir. Laszlo da diyor ki az önce bahsettiğim görüşten dolayı bunu ben çocuklarım üzerinde deneyeceğim. Ama bilin bakalım ne eksik. Evet, işte o yüzden Clara'ya yazıyor, Clara da tamam diyor, evleniyorlar. Laszlo zaten baştan planı yapmış. Doğacak bütün çocuklar satranç alanında eğitilecekler, evde eğitim görecekler. Duvarlarda büyük satranç ustalarının fotoğrafları olacak, onların kitapları olacak. Bu çocuklar birbirleriyle yarışacaklar, e, turnuvalara katılacaklar. Aldıkları her sonuçlar tek tek defterlere, e, dosyalara yazılacak, kaydedilecek. Şimdi bu çiftin üç tane çocuğu oluyor. Susan, Sofia, Judith. Susan arkadaşlar en büyükleri, dört yaşındayken satranca başlıyor ve altı ay sonra herkesi yeniyor. Sofia ise ortanca kardeş, on dört yaşında dünyanın en iyi satranç oyuncusu seçiliyor. Judith ise tahmin edersiniz ki en en iyileri arkadaşlar. Judith on iki yaşında dünyanın en iyi yüz oyuncusu arasına giren en genç kişi oluyor. on beş yaşında tüm zamanların en genç büyük satranç ustası unvanını alıyor. Ve tarihin şu an en güçlü kadın satranç oyuncusu arkadaşlar. Şimdi bu, çok pardon, kapattım. <laughs> Ne diyorduk? Yani aile etkili. Nokta. Bitti. <laughs> Yani bu üç kız kardeş e, satrancın e, yemek içmek kadar temel olduğu bir ailede yetişiyor arkadaşlar. Peki arkadaşlarımız, onlar bizi nasıl etkiliyor? Bununla ilgili de bir araştırma yapılıyor. İşte on iki bin kişi e, inceleniyor otuz üç yıl arayla ve şu sonuca varıyorlar. Bu insanların eğer obez bir arkadaşları varsa bu insanların da obeziteye yakalanma olasılıkları yüzde elli yedi daha fazla. yüzde elli yedi ne kadar yüksek bir oran, görüyor musunuz? Benim çalıştığım şirkette neredeyse her on insanın yedisi, sekizi hatta dokuzu sigara kullanıyor. Siz sigara kullanmadığınızda asıl çok garip karşılanıyorsunuz. Ben de Zaman içerisinde bunu bir araştırmaya çevirdim ve herkese soruyorum. Sigaraya nasıl başladın, sigaraya nasıl başladın diye. Ve verdikleri cevap hep mi aynı olur arkadaşlar? Cevap şu: lisedeydim, arkadaşlarım kullanıyordu. Bitti, bu kadar. Özellikle de genç yaştayken e, etrafımızdaki insanlara uyum sağlamak, işte havalı olmak, havalı görünmek, o aidiyet duygusu gibi sebeplerden ötürü e, bazen yanlış şeyler yapabiliyoruz. Sigara da onlardan bir tanesi. Ve bu tarz zararlı alışkanlıklar çok kolay kazanılabilir ama bu alışkanlıklardan çok kolay kurtulamazsınız. O nedenle etrafımızdaki insanları iyi seçmemiz gerekiyor. Çünkü atalarımızın da dediği gibi üzüm üzüme baka baka kararır. Kır atın yanında duran ya huyundan ya suyundan işte ya da ayağını yorganına göre uzat falan. <laughs> Bu sonuncusu içimden geldi diyerek kapatıyorum. E, bu video sonrasında şunu düşünebilirsiniz. Etrafınızdaki en çok vakit geçirdiğiniz insanlar kimler ve siz bu insanlardan neleri edindiniz? Bu insanları hayatınıza kattıktan sonra. Ve bu düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz ya da ya da paylaşmayabilirsiniz. Size bağlı. Bilmiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.